M S Ü sonuçları açıklandı diye Telegram'a duyuru attık ve yine YouTube'a video attık. Daha sonra Telegram'dan bana onlarca sonuç belgesi geldi. Hatta yüzlerce diyebilirim, çok net bir şekilde on bin mesaj vardı. on iki bin küsüre çıktı mesaj sayısı bir anda silmeme rağmen. E, ben bunların bir kısmını Telegram'a attım. Telegram grubunun linki açıklamada. Şimdi ben buraya birkaç tane net örneği aldım. Ve bu net örneğiyle birlikte size sıralamaların inanılmaz derecede büyük bir yığılma olduğunu göstereceğim. Ya böyle bir şey olamaz ya. Olamaz olamaz arkadaşlar. üç dört net otuz kırk bin kişi oynatıyor. Sıralamaları iki katına atıyor. Mükemmel bir oynama var. Hani benim bir videom vardı ya, ÖSYM'nin yaptığı büyük hata diye iki bin yirmide. iki bin yirmi bir M S Ü'de de aynı hataya geldi. Ya ben açıkça söyleyeyim. Çok samimi bir şekilde söylüyorum bunu. T Y T sistemi, yani Y K S dediğimiz T Y T A Y T sistemi Y G S L Y S sisteminden daha kötü bir sistem. Çünkü çok az soru var. Koca feni, yani sen koca fiziği yedi soruya sığdırıyorsun ya fiziği. Geometri yine öyle, o diğerlerini öyle. Yani bu çok, bilmiyorum, soru sayısı az olduğu için yığılmalar inanılmaz fazla. Şimdi göreceksiniz. Hadi neyse, sonra bana sövüyorlar Mert çok eleştiriyorsun diye ama neyse hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar doksan iki buçuk net yapmış bir arkadaşımız. E, ders ders netini saymıyorum video uzamasın diye. yirmi bin dokuz yüz elli dört sıralama yapmış. Bu sonuç belgelerinin hepsini Telegram'a attım bu arada. Ee, yani yirmi bir bin sıralama yapmış. doksan üç yetmiş beş yapan. Yani arada ne kadarlık bir fark var? bir yirmi beşlik bir net farkı var. doksan üç yetmiş beş yapan adam kaçıncı olmuş? Tahmin. Yaz yorumlara. Sence kaçıncı? Durdur videoyu. on üç bin beş yüz. Yani arada sekiz bin kişi neredeyse oynamış. yedi bin beş yüz kişi oynamış arada. bir yirmi beş net ya. Bir net sekiz bin kişi oynatmış. Bak devam ediyorum. Şimdi doksan iki buçuk net yapmıştı ya yirmi bir bininci olan. seksen dokuz buçuk net yapan. Bu arada yığılma az olmuş yine. yirmi yedi bine gerilemiş. yirmi yedi bin yüz kırk üçüncü olmuş seksen dokuz buçuk netle bu arkadaş. Tabi okul puanı diye bir şey yok M S Ü'de. O yüzden onları baz almamıza gerek yok. Ve gelelim kırk binle, bak iyi izle, kırk bininci ile yetmiş üç yetmiş dört bininci arasındaki farka. Arkadaşlar kırk bin dokuz yüz sekseninci olmuş arkadaşımız. seksen üç yirmi beş net yapmış. seksen üç yirmi beş. Ve bir arkadaşımız da yetmiş üç bin altı yüz kırk dokuzuncu olmuş. Yani yetmiş üç bin beş yüz. Yani biri kırk bininci, biri yetmiş üç bininci olmuş. Arada ne kadar fark var? otuz üç bin kişilik bir fark var. Kaç net yapmış biliyor musunuz mu? yetmiş dokuz buçuk net yapmış. üç yetmiş beş net. Yanlış duymadınız. üç yetmiş beş net otuz üç bin kişi oynatmış. kırk binden yetmiş üç bine atmış. Ve bu sınava giren kişi sayısını ben bulamadım bu arada. Şimdi yalan söylemeyeyim. Yazdım gruba. Telegram'dan bana cevaplar abi dört yüz elli bin küsürlü bir şey oldu. Birileri beş yüz bin, biri dört yüz elli bin. İnternette bulduğuma göre dört yüz elli bin ile beş yüz bin arası bir kişi girmiş. beş yüz binde bu kadar büyük bir yığılma varsa Ya iki milyon, hatta iki buçuk milyon insan girecek muhtemelen bu Y K S'ye. Geçen yıl iki bin üç yüz bin miydi neydi? Ondan önceki yıl iki bin dört yüz bindi. iki milyon dört yüz bin, iki bin dört yüz bin diyorum. Bu yıl üç, iki buçuk milyon insan girdiğini farz edersek. Bu şekilde demek ki M S Ü'den sonraki yorumum neydi? Biraz basitti. Normal seviyelerde, basit seviyelerde kalmıştı dedim. Basit sınavın neden yararlı olmadığını şimdi anlıyoruz. Bakın arkadaşlar. Ben geçen gün bir video atmıştım dediğim gibi Ö S Y M'nin hatası diye ve basit bir sınav, e, abi basit olmasını istemiyor musun? Mert zor olsun da hepimiz batalım mı diyordunuz. Arkadaşlar basit ile zor sınav arasındaki en güzel fark eleyiciliktir. Şimdi basit bir sınav olunca çalışmayan adam da gelip orada e, yüksek net yapabildiği için bir soru bile binlerce kişi oynatabiliyor. Sonuç gördünüz netleri. Ben size birkaç sonuç belgesi okudum. Da, devamı Telegram'dan bakarsınız. Bu yüzden M S Ü sınavında yapılan hata umarım T Y T'de ve A Y T'de olmaz. Basitlik iyi değil. Normal bir sınav olması lazım. Aşırı zorluk da iyi değil. Basitlik de iyi değil. Normal bir sınav düzeyinde olursa her zamanki gibi iki bin yirmi gibi de iki bin on dokuz gibi falan düşünün bunu. iki bin on dokuz düzeyinde falan olursa ki iki bin on dokuzda bile yığılma biraz vardı. Daha az yığılma olur. Ya bak elini vicdanına koysan saatlerce çalıştın. Bak ben kendimden örnek vereyim. Benim A Y T matematiğim Allah da şahittir hemen hemen her deneme son aylarda kırk net geliyordu. Sınavda o an gözümden kaçmış, sınav heyecanıdır, genciz biz. Bir soruyu kaçırmışım abi. Yani beş alacağımı üç almışım. Cevap farklı çıkmış bu yüzden. Ve bir yanlışım çıktı A Y T matematikte benim. Şimdi ben bu bir yanlış yüzünden yığılma olsaydı da ilk yüz bursunu kaçırsaydım diyelim. Ne kadar üzülürdüm biliyor musun? İlk yüz bursu gidecekti. Benim için önemli bir şeydi bu. Yani şu anda e, bu telefon onunla alındı. Ay bu bilgisayar onunla alındı, telefon diyorum. Senin şu anda bu videoyu çektiğim telefon onunla alındı belki de. Biriktiriyordum paramı çünkü. Anladın mı? Yani bir net bu kadar önemli olabiliyor. Şimdi bize M S Ü peki ne gösterdi? Bize M S Ü şunu gösterdi. Bir, yığılmalar olabilir. Bu yüzden bir soru bile bizim için çok değerli. İki, şunu anladık ki yine matematik. Çünkü okuduğum sonuç belgelerinin hepsini Telegram'da var. E, dediğim gibi matematik, matematik, matematik. Türkçe değil, sosyal değil, fen değil. Matematik yine kilit nokta olmuş çünkü genel oynayış matematik üzerinde olmuştu netler. Bu arada hani bunu abi sayısaldan sözel sıralaması mı aldın diye sorabilirsiniz. Arkadaşlar e, aldığım sıralamaların hepsi sayısaldı. Yani baştaki sonucu aldım. Yanlış anlamayın yani birini sayısal biri sözelden almadım. Hepsi sayısal sıralamalarını aldım ve hepsinin net bir baktım yani hepsi sayısalcı olmasına dikkat ettim özellikle. Eşit ağırlıkta da durum aynı, hiçbir değişiklik yok. Yani zaten biliyorsunuz T Y T ya da M S Ü işte aynı. Çok bir farkı yok. Aynı yani. Dert etmeyin. E, bilerek aynı yerinden seçtim yani. E, umarım T Y T'de böyle olmaz. Bu bize çok güzel şeyler öğretti. Son gaz. Sınav sonucunuz kötü gelmiş olabilir. Son gaz çalışmalarımıza devam edelim. Benim de M S Ü ile T Y T arasında on netlik bir fark vardı. Unutmayın on net, on beş net, hatta belki yirmi net dahi arttırılabilir bu süreç zarfında. Hepinizi seviyorum. Pes etmeyen kazanacağına eminim. Görüşmek dileğiyle.